Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Sümeyra. Bugün 8. sınıfın 11. ünitesinin 3. konusundayız arkadaşlar. Yine cümle çeşitlerine devam ediyoruz. 4 farklı başlık altında inceleyeceğimizi söylemiştik. Şimdi 3. başlığımızdayız. Anlamına göre cümleler başlığı altında konumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi anlamına göre cümleler incelenirken cümledeki eylemin yapılıp yapılmadığına veya cümlenin soru ve ünlem içerip içermediğine bakılır. Şimdi olumlu cümlelerle başlayalım arkadaşlar. Herhangi bir eylemin yapıldığını veya yargının gerçekleştiğini ifade eden cümlelere olumlu cümle denir. Şimdi örneklerimize bakalım arkadaşlar. Son makalesini de hızlıca okudu. Bakın arkadaşlar, okudu eylemi ne olmuş? Gerçekleşmiş. Şöyle diyelim. Okuma eylemi yapılmış, gerçekleşmiş. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Olumlu cümle diyoruz. Çünkü yargıya baktık. Yargının ifade ettiği şey gerçekleşmiş. Diğer örneğimize bakalım. Evde pek çok eski basım kitap var. Bakın arkadaşlar, kitapların var olma, bulunma durumu nasıl? Var. Yani var olma durumundan bahsediyor. Var olma durumundan bahsetti. Dolayısıyla arkadaşlar bu nasıl bir cümle? Olumlu bir cümle. Yine bakın diğer öğrendiğimiz ifadelerle birleştirelim. Yüklemin yerine göre yüklem sonda yer aldığı için kurallı bir cümle. Arkadaşlar yüklemin anlamına göre değerlendirdiğimizde olumlu cümle, yüklemin türüne göre değerlendirdiğimizde ise arkadaşlar bir isim cümlesi, fiilden bahsetmiyor, varmak gitmek anlamında değil, bulunma durumunu karşılamak anlamındaki isim arkadaşlar. Olumlu cümle, isim cümlesi, kurallı cümle. Bakın öğrendikçe arttırıyorum bunları. Son ifademize, örneğimize bakalım. Aylin teyzem geçen hafta hasta olmuş. Bakın hasta olmak eylemi ne olmuş arkadaşlar? Gerçekleşmiş. Hasta olma eylemi gerçekleşmiş.
Dolayısıyla bu nasıl bir cümle arkadaşlar? Olumlu bir cümle. Hasta olmak olumsuz bir durum olabilir ancak bana bahsettiği hasta olma eylemi gerçekleşti. Ne diyor? Eylemin yapıldığını veya gerçekleştiğini ifade edecek diyor. Ediyor mu bu cümle? Ediyor. Anlam olarak olumsuz bir şeyi çağrıştırsa da bize hasta olma eylemi gerçekleştiği için ben buna olumlu cümle diyorum arkadaşlar. Gelelim olumsuz cümleye. Eylemin gerçekleşmediğini veya yapılmadığını, sözü edilen yargının veya durumun bulunmadığını ifade eden cümlelere olumsuz cümle denir. Şimdi bakalım örneğimize. Çok beğendiği elbiseyi almadı. Bakın arkadaşlar, alma eylemi ne olmuş? Gerçekleşmemiş. Alma eylemi gerçekleşmemiş diyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, şuradaki mame eki neydi? Olumsuzluk ekimizdi zaten. Almak, almamak görüldüğü gibi. Dolayısıyla ne diyoruz arkadaşlar? Biz bu cümleye olumsuz cümle diyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Son çalan şarkıyı beğenmedim. Bakın beğenme eylemi gerçekleşmemiş. Beğenme eylemi gerçekleşmemiş. Dolayısıyla arkadaşlar bu nasıl cümle? Olumsuz bir cümle. Bakın yine burada mame olumsuzluk ekimiz de var. Yine diğer örnek öğrendiğimiz bilgilerle birleştirelim. Yüklemin yerine göre kurallı cümle arkadaşlar. Yüklemin türüne göre fiil cümlesi, beğenmemekten bahsediyor çünkü. Yüklemin anlamına göre ise olumsuz bir cümle. Şimdi devam edelim son örneğimize. Pilav çok yağsızdı. Şimdi pilavda yağ yok diyor. Yani ne diyordu? Yargının durumun bulunmadığını ifade edecekti. Yani ne diyor arkadaşlar? Yağın olmadığı ifade ediliyor bize.
Dolayısıyla bu da yine ne arkadaşlar? Olumsuz cümle. Bunu diğerlerinden ayıran ne peki fark olarak arkadaşlar? Bakın diğer olumsuzluk ekleri fiillere geliyordu. Buradaki sız, siz ise isimlere gelen olumsuzluk ekimiz arkadaşlar. Olumsuzluk bildiren bir ifade. İsimlere gelir. Şimdi zaten aslında cevabı da söyledik. Bakın yüklemin yerine göre nasıl bir cümle arkadaşlar? Kurallı düz bir cümle. Yüklem sonda çünkü. Peki yüklemin türüne göre nasıl bir cümle? İsim cümlesi arkadaşlar. Çünkü bakın ya isim, yağsız bakın yağın bulunmadığını ifade eden olumsuzluk bildiren bir ek. Yağsızdı yani yağsız idi ek eylemin geçmiş zamanıyla da çekimlendi. Dolayısıyla bu bir isim cümlesi arkadaşlar. Anlam bakımından da olumsuz bir cümle diyoruz. Burada bir notumuz var. Buradaki ifadeleri bir toparlayarak söyleyelim notta arkadaşlar. Olumsuz cümleler ma, me, yok, ne, nokta, ne, nokta, değil ve sız, siz ya da uyuma girerse suz, süz şeklinde arkadaşlar ek ve sözcüklerle yapılır. Şimdi buradaki mamenin isimler, fiillere geldiğini, buradaki yok, değil ve sız sizin de isimlere geldiğini söyledik. Şimdi arkadaşlar burada yine güzel bir notumuz daha var. Notlarla devam edelim. Olumlu cümlelerdeki yargının taşıdığı anlam olumsuz olabilir. Bu durumda cümleye olumsuz cümle denilmez diyemeyiz arkadaşlar. Şimdi buna bir örnek yapalım. Anneannem ben çok küçükken vefat etmiş. Şimdi vefat etme eyleminin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyorum. Eylemin bana çağrıştırdığı olumluluk, olumsuzluktan bahsetmiyorum. Vefat etme eylemi gerçekleşmiş mi? Evet, gerçekleşmiş. Dolayısıyla ben buna olumlu cümle derim arkadaşlar. Anlamı olumsuz diye buna olumsuz cümle diyemem. Vefat etmemiş deseydi bakın, vefat etme eylemi gerçekleşmediği için olumsuz cümle derdim. Ama ancak vefat etme eylemi gerçekleştiği için ben buna ne diyorum? Olumlu cümle diyorum. Şimdi vefat etmek olumsuz bir ifade taşısa da vefat etme durumu gerçekleştiği için bu arkadaşlar olumlu bir cümledir bizim için. Şimdi diğer örneğimize de bakalım. Kimi cümleler yok, değil, mame, sızsiz, olumsuzluk bildiren ifadeleri alsa da cümle anlamca olumlu olabilir. Yani arkadaşlar cümle biçimce Olumsuz, anlamca olumlu olabilir. Şimdi bu aslında arkadaşlar şöyle düşünelim. Cümle iki tane olumsuzluk eki alırsa eğer o cümle artık biçimce olumsuz olur, evet, ama anlamca olumlu olur. Nasıl? Şimdi örnek üzerinden değerlendirelim. Toplantıya yetişemeyecek değilim. Şimdi yetişemeyecek. Buradaki arkadaşlar yetişmek, yetişmemek, yetişememek. Bakın neyden bahsediyor? Yetişememekten bahsediyor. Ama bir de değilim ifadesi almış. Bakın iki olumsuz ifadeyi aynı anda almış. Yani toplantıya yetişemeyecek değilim derken neyi kastediyor? Aslında yetişeceğim demek istiyor. Dolayısıyla bu cümle arkadaşlar nasıl değerlendiriliyor? Şöyle yapalım. Biçimce diyelim. Ve altına da anlamca diyelim. Çünkü böyle sorular karşımıza çıkacak arkadaşlar. Biçimce bu arkadaşlar olumsuz bir cümle. Neden? Çünkü olumsuzluk ekini almış. Ama anlam olarak neyi kastediyor? Yetişemeyecek değilim. Yani yetişeceğim diyor. Dolayısıyla anlam olarak olumlu bir cümle. Çünkü arkadaşlar bize neden bahsediyor? Yetişeceğim anlamından bahsediyor. Bir örnek daha yapalım. Bu konuda tecrübem yok değil. Şimdi yok ve değil gördüğümüz gibi iki tane olumsuzluk ifadesi almış. Ancak anlam olarak neyden bahsediyor? Bu konuda tecrübem var demek istiyor bana. Yok değil diyorsa ne demektir? Var demektir. Şimdi yine şöyle yapalım. Yine yazalım. Biçimce ve anlamca diyelim. Biçimce olumsuz, anlamca ne oldu arkadaşlar? Olumlu oldu bizler için. Bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Gelelim soru cümlelerine. Bir duyguyu, düşünceyi soru yoluyla ifade eden cümlelere soru cümlesi denir. Bu içlerinde belki de en basitlerinden arkadaşlar, anlamca işlediğimizde en basitlerinden birisi soru cümlesidir. Dün akşam kaçta eve geldin? Dün akşam bakın kaçta eve geldin diyor. Ne soruyor? Soru soruyor. Dolayısıyla ne diyeceğim? Soru cümlesi diyeceğim. Bu tabloyu doldurmamıza gerek var mı? Bakın ne yaptı? Yine soru sorduğu için soru cümlesi dedim. Ancak arkadaşlar notumuza dikkat edelim. Bir cümlenin soru cümlesi olabilmesi için içinde soru anlamı taşıyan sözcüklerin olması yeterli değil. Cümleyi okuduğumuzda cevap verme ihtiyacı hissetmeliyiz. Ancak o zaman soru cümlesi deriz. Çantamı nasıl kaybettim bilmiyorum. Bakın çantamı nasıl kaybettim? Buradaki nasıl arkadaşlar bir soru ifadesi.
Ama cümle soru anlamı taşıyor mu? Hayır. Nasıl kaybettim bilmiyorum. Kendi aslında durumunu ifade ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir soru cümlesi mi dersek bu bir soru cümlesi değil arkadaşlar. Akşam kaç kişi gelecek belli değil. Bakın yine burada kaç ifadesi var. Bu yine soru ifadesi. Ancak bakın gelecek belli değil diyor. Buna ben soru cümlesi mi diye düşünürsem yine arkadaşlar bu soru cümlesi değildir. İçinde ne olması lazım? Cevap verme ihtiyacı hissetmemiz gereken ifadeler taşımalı. Gelelim arkadaşlar ünlem cümlesine. Korku, şaşkınlık, sevinç, coşku ve benzeri duyguları dile getiren cümlelere ünlem cümlesi denir. Vah vah, kedicik ağaçta mahsur kalmış. Bakın ne oldu? Üzüntüyü, acımayı ifade etti. Sonuna ünlem koyduk. Ne diyoruz? Ünlem cümlesi diyoruz. Aa, demek o da gelmiş. Bakın şaşırmayı ifade etti bizim için. Ne oldu? Yine ünlem cümlesi oldu. Dikkat, taş düşebilir. Bakın ne yaptı? Uyarı verdi. Uyarı ifadelerinin sonuna da ünlem koyuyorduk arkadaşlar. Yine buna ne diyeceğiz? Ünlem cümlesi diyeceğiz. Ahmet, kapıyı açsana. Bakın seslenme ve hitap unsurları da neydi arkadaşlar? Ünlem cümlesi içerisinde değerlendiriliyordu. Ünlem cümlesi diyoruz arkadaşlar bunlara. Gelelim arkadaşlar bölümümüzün kafa sorusuna. Türkçe'de cümleleri olumsuz yapmak için kullanılan bazı ek ve kelimeler vardır. Fiilleri olumsuz yapmak için mame eki, isim soylu sözcükleri olumsuz yapmak için sız siz eki veya yok değil gibi kelimeler kullanılır. Bir cümlede olumsuzluk ifade eden bu ek ya da kelimelerden ikisi bir arada kullanılırsa cümle, bakın burayı öğrenmiştik, biçimce olumsuz, anlamca olumlu olur. Bize bir bilgi verdi, güzel de bilgi verdi. Aşağıdaki cümlelerden hangisi biçimce olumsuz, anlamca olumludur? Şimdi bakalım hangisi? A seçeneğiyle başlayalım. Annesine evde ekmek kalmadığını söyledi. Bakın söyleme eylemi gerçekleşmiş. Hem biçimce hem anlamca olumlu cümle arkadaşlar. Dolayısıyla A değil benim cevabım. Toplantı salonuna yetişmeye çalışırken ayağı takılıp düştü. Düşme eylemi gerçekleşti. Biçimce de olumlu, anlamca da olumlu arkadaşlar. Düşmek her ne kadar canımızı yaksa da. C seçeneğine bakalım. Kitap okumayı sevmiyor değilim. Sevmemekten bahsetti. Daralmaya uğramış burada arkadaşlar ve değilim. Bakın iki tane olumsuzluk ifadesi aldı. Anlam olarak ne çıkıyor arkadaşlar? Kitap okumayı sevmiyor değilim. Yani anlam olarak seviyorum. Anlam olarak olumlu. Ancak biçim olarak nasıl? Bakın olumsuzluk ifadesi almış. Biçimce de olumsuz.
Şurası anlam. Anlam olarak neydi? Olumluydu. Şurası biçim. Biçimce neydi arkadaşlar? Olumsuzdu. Bizim cevabımız C seçeneği. Ama D'ye de bakalım. Okula gitmek istemiyormuş. İstememek eyleminden bahsediyor. Biçimce de anlamca da ne arkadaşlar? Olumsuz cümle. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Böylece dersimizin sonuna geldik. İşlediğimiz konunun sorularını kafa seviyemizden çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz arkadaşlar.